Mecnunum Leyla'mı gördüm, Mecnunum Leyla'mı gördüm. Bir kerecik baktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yaktı geçti. Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü. Ay mıydı gün müydü yüzü? Sandım ki zöhre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti. Sandım ki zöhre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti. Ataşından duramadım, ataşından duramadım. Ben bu sırra eremedim. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Bilmem hangi burç yıldızı, bilmem hangi burç yıldızı, bu dertler yar eder bizi. Gamzen okun bazı bazı, yar sineme çaktı geçti. Gamzen okun bazı bazı, yar sineme çaktı geçti. İzzeti der ne hikmet iş, izzeti der ne hikmet iş. Ayık iken gördüm bir düş. Zülüflerin kement etmiş, yar boynuma taktı geçti. Zülüflerin kement etmiş, yar boynuma taktı geçti. Sürüne sürüne kapına geldim, kapına geldim. Halımdan anlayan yarim olsaydı, yarim olsaydı. Urganı boynunda durur gezerdim, durur gezerdim. Hakkın divanında darım olsaydı, darım olsaydı. Urganı boynunda durur gezerdim, durur gezerdim. Destur divanında yerim olsaydı, yerim olsaydı. Sen ulu canansın, ben de kulunum, ben de kulunum. Dilerim sevdiğim verme zulüm, verme zulüm. Eğer sen Leyla'ysan ben de Mecnun'um, ben de Mecnun'um.
Bir sahra köşede yerim olsaydı, yerim olsaydı. Beyhani bileydi derman olurdu, derman olurdu. Cevheri olaydı kervan olurdu, kervan olurdu. Belki de Mısır'a sultan olurdu, sultan olurdu. Yusuf'u Kenan'ın nuru olsaydı, nuru olsaydı. Yusuf'u Kenan'ın nuru olsaydı, nuru olsaydı. Eyvallah.
Eyvallah. Öncelikle bu organizeyi yapan Ayhan Aydın abimize ve buradaki bütün misafirlerimize, Karaağaç dergahında bulunan bütün canlarımıza aşkı niyaz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Saygıyla himmet eylenelim. Eyvallah. Ben de bu dergahtan feyz isterim. Vermemezlik şanınıza düşer mi? Düşer mi?
Cümle mahlukattan etna beterim, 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 beterim. Vermemezlik şanınıza yakışır mı? Vermemezlik şanınıza yakışır mı? Yakışır mı? Bu kapıdan füzuliler töremiş, bu kapıdan füzuliler töremiş, bak berani gibi aşık üremiş. Aşık maşukunu pek çok aramış. Oy, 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 oy. Buldurmamak şanınıza düşer mi? Buldurmamak şanınıza düşer mi? Düşer mi? Ben nesimi ya verani değilim. Ben nesimi ya verani değilim. Geldim kapınıza garip saylem, saylem, saylem. Keşkülüme ne düşerse gaylem. Boş göndermek şanınıza düşer mi? Boş göndermek şanınıza düşer mi? Düşer mi dost?
Elbette şanınız düşmez ya Ali. Elbette şanınız düşmez ya Ali. Size malum bu gedanın her hali, her hali. Hilaf olmaz Hamdullah'ın öz malı. Mal etmeme şanınıza düşer mi, düşer mi, düşer mi? Hilaf olmaz Hamdullah'ın öz malı. Mal etmemek şanınıza düşer mi, düşer mi? Kavuşturan da Şahı Merdan Ali'dir. Kalmaz günahlara cömert Gali'dir. Verin muradımızı Hacı Bektaş Veli'dir.
Allah Allah.
İsteyenin de muradını ver Allah Allah. Ver Allah Allah.
Aşk ile. Ee, bir hayırlı e, duası alacağım.
Eyvallah. Destur hürmetinizde erenler.
Allah Ekber.
Bismillah.
Bir dakika.
Destur hürmetinizde erenler. Bismillah. Allah Allah. Allah Allah. Akşamlar hayır ola, hayırlar fethola, şerler defola, müminler abat ola, gönüller murat ola. Erhak üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, gözçümüz, bekçimiz ola, nidiyim, nicidiyim dedirmeye. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız erden, pirden şefaat göresiniz. Cemi cümlemizin Allah birliğini, dirliğini bozmasın, nidiyim, nicidiyim dedirmesin. Bu güzel günlerimizi aratmasın, dertlere derman, gönüllere iman, hastalara şifa eylesin ya Rabbi. Ya Rabbi, yurdumuzu, milletimizi, devletimizi barış ve huzur içinde yaşamak nasip eylesin ya Rabbi. Korktuğumuz yerlere uğratmasın, yelinden, yağmurundan, tufanından, düşmanından cümlemizi korusun. Bugün nöbet bekleyen askerlerimize güç kuvvet versin. Biz onların sayesinde huzur içinde yaşıyoruz ya Rabbi. Bu hastalıktan, bu dünyadan ahirete göçenlerimizin de cümlesine Allah gani gani rahmet eylesin. Bu hastalık çoklarımızın ocağına ateş düşürdü. Allah o kalanların da onlara sabır, selamet ve sağlık ihsan eylesin ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri daraltıp boğaltma, korktuğumuz yerlere uğratma. Gençlikte ölüm, kocalıkta zulüm verme. Cümle cihana, Türkiye Cumhuriyeti vatan, vatan insanlarımızın cümlesine zarar zeval verme ya Rabbi. Dirlik birlik ver ya Rabbi. Birlik, beraberlik ve kardeşlik nasip eyle ya Rabbi. Bizim bu Bektaşi yuvaları hep kardeşliğe, birliğe, paylaşıma çağrılan bir yerlerdir buralar. Ama bu sesimize de Türkiye Cumhuriyeti ve dünya insanları kulak versin. Biz burada hak için, Allah için yalvarıyoruz. İnsanlar için yalvarıyoruz.
Dualarımızı kabul eylesin ya Rabbi. Burada andığımız, zikrettiğimiz erenler, evliyalar, haldaşımız, yoldaşımız olsun. Bizi bugünlere kadar getirip taşıyan o fikirleriyle aydınlatan cümle evliyalara rahmetler olsun. Nur-u Nebi, Kerem-i Ali, Gülbenki Pirbal'ın Sultan Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçekler demine hü ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Eyvallah.
Eyvallah canlar, çok sağ olun, var olun.
Ağzınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Hazreti Hızır cümlemizin muradını versin. Oturan, duran, kolsuz, gaybetsiz evine varıp yastığına baş koyan Hızır yoldaşı, Gamber kılavuzu olsun. Allah cemi cümlemizi görükür görükmez kazasından, belasından, nursuzundan, uğursuzundan, pirsizinden cümlemizi saklayıp beklesin. Gerçeğin demine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.